Birini ben bayılttım, bir de beni bayılttı. Merhabalar.
Veralar, veralar.
Hacer oyunda mıydı?
altı x altı x falan var kuzen bunda. Al altı x, al altı x'ini oraya attım. Dayı binin, dayı binin, dayı yer almamız gerekiyor acil. Dur la ben de şundan smoke'larımı alayım bari. Var bende, var bende sekiz, altı hepsi full. Kalkan var mı? Kalkan var mı lan fazladır, ben alayım. Ben alayım. Daha var, daha var. Kalkan alacağım. İki numara hadi. Ne yapıyor lan bunlar? Atarak, atarak canını bas, atarak. Hadi, hadi.
Groza var.
Dayı boş ver, dayı boş ver, gel, alan gel, alan alak bak. Ah, ah. Alo Paris.
Şuraya da, şuraya da bir kalkan kurayım. Tut beni kanka, beni kanka gene. Süpersin, süpersin. Şuraya al, şuraya al, şuraya al.
I got supplies.
Kaya var, kaya var bak ne güzel. Buraya al, buraya al. Kanka bize, kanka bize doğru gelsenize. Oğlum bizim adam, oğlum bizim adam öldürmüş lan onlar.
Lan onlar.
Marked a location.
Bomba gelecek size.
Kalmadı, kalmadı. Bunlar kaldı, bunlar kaldı kanka. Sol taraf, sol tarafımıza bir şey söyle ya.
Bir şey söyle ya.
Dere kenarından vurdu sizi, arkadan. Arkada dere, dere kenarından vurdu. Ha.
Gördüm adamı. Gördüm adamı. Çok az canı var, az canı var. Vurursun, vurursun, vurursun. E bunlar, bunlar iki kişi lan mıydı lan?
Ya oğlum Barış ölmüş lan.
Bombayı kafayı kafamın içine attı.
Molotof atacak, molotof atacak. Yat aşağı, yat aşağı.
Eline sağlık kardeşim.
Adam mı diyor maçta hile vardı diyor.